Karşı taraftaki şahıs bu zata demiş ki bana nasihat eder misiniz? Şimdi kaç tane arkadaşınız kaldı? İsmail be, namazdan gelince bana bir nasihat eder misin? Diyen arkadaşınız var mı hiç? Yok. Bak ben 20 yıldır İslam davetçisiyim. Belki binlerce insanın, belki daha fazla teknoloji olduğu için elimizde çok fazla insanın hidayetine vesile oldum. Ama bana etrafımdan, konu komşumdan ya da ticaret yaptığım insanlardan bir tane adam gelip de demedi ki hocam bana nasihat eder misin? Nasihat bitti. Kimse nasihat istemiyor. Kimse Allah ve Resulü hakkında bana bir şeyler söyler misin demiyor. Herkes kibirli, herkes ben muhtaç değilim, benim ihtiyacım yok, ben çok biliyorum diyor. Subhanallah, subhanallah. Koca alimler birbirlerine diyor ki bana nasihat eder misin efendim? Ama cahiller diyor ki ben ondan daha çok biliyorum. Zaten cahil cesur olur sözü boş söz değildir. Cahil cesurdur. Alimin karşısına geçer ve der ki ben senden daha iyi biliyorum. İmam Şafii, Allah ona rahmet etsin, diyor ki bir alimi bir delille, 40 alimi bir delille yendim. 40 alimi bir delille yendim. Bir cahili 40 tane delille yenemedim. İmam Şafii böyle diyor. Bir cahille karşılaştım, 40 tane delil önüne getirdim. O konu hakkında yanlış olduğunu ispat etmek için. Ayetten, hadisten girdim. Adam diyor ki hayır sen yanlışsın, ben daha iyi biliyorum. Delilim yok ama ben bunun doğru olduğunu biliyorum. Cahil. Cahil cesur olur. Ayeti, hadisi hemen inkar eder. Ama alim oldu mu, delili gördü mü? Hop tamam ben burada hatalıyım. Hemen geri adım atıyorum der. Nasihat istiyorsunuz. Yavrum, sonsuz kurtuluşa kavuşabilmek için üç şey muhakkak lazımdır. Üç şey. İlim, amel ve ihlas. İlim de iki kısımdır kardeşler. İlmi öğrenmenin yolu nasıl? En kolay yol sohbet izlemek. Sohbet meclislerinde bulunmak, sohbet dinlemek. İşinde çalışıyorken o kulaklığı tak, şarkı dinleme, sohbet dinle. İlmi hafızana al. Dinlemeyle aldığın bilgi, okumayla aldığın bilgiden çok daha fazla hafızada kalıcı olur. Bilimsel tespitlerdir bunlar. İkincisi okumak. Kitap oku, muhakkak oku. Hafızanı daha bir kuvvetlendirmek için dağarcığını genişletmen lazım. Ki daha hızlı bir şekilde muhakeme yapabilesin, düşünebilesin. Gerektiği anda gereken bilgiyi ihtiyacı olan insana aktarabilesin. Bunun için hafızanı kuvvetlendirmen lazım. Bunun için sohbet seyredeceksin, ilim meclislerine geleceksin ve kitap okuyacaksın. İki, amel. Öğrendiğin bilgileri amele dökeceksin. Üç, ihlas. Bu da yetmiyor diyor. Bu da yetmiyor. İhlas sahibi olacaksın. Bu işi sadece ve sadece Allah için yapacaksın. Şu kadar para kazanayım, bu kadar rütbe kazanayım, hangi meclise gitsem beni baş köşeye oturtsunlar, en güzel yemekler bana gelsin, el pençe divan dursunlar. Niyet bu olduğu zaman ihlas olmaz.
Benzinin geçicidir. Gazın bittiği zaman, yorulduğun zaman o işi bırakırsın. Ya da menfaat musluğun kesildiği anda o işi bırakırsın. Ama bir adamda ihlas varsa hayatı boyunca fakir yaşar. Ama insanların hayatını kurtarma lezzetini elde ettiği için o işi hayatta bırakmaz. Bir tane adamın hayatını kurtardığınız zaman beni çok iyi anlarsınız. İlim de iki kısımdır diyor. Şimdi ilmi açmış. İki kısımdır. Birincisi yapılacak şeyleri öğrenmektir ki bunları öğreten ilme fıkıh ilmi denir. Fıkıh ilmi nedir? Abdest nasıl alınır? Namaz nasıl kılınır? Rekatlarda rükû nasıl yapılır? Secde nasıl yapılır? Sübhane Rabbiyel Azim nerede denir? Rabbiyel A'la nerede denir? Orucu bozan şeyler nedir? Bunların tamamına fıkıh ilmi denir. Kur'an ve sünnetten alınan bilgilerle, delillerle temel Kur'an ve sünnettir. Oradan çıkan delillerle detayları kitaplara geçirmişlerdir alimlerimiz. En büyük fıkıh alimleri Muhammed Aleyhisselam'ın talebeleri Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Abbas. En büyük fıkıh alimleri bunlardır. İkincisi itikad edilecek, kalp ile inanılacak olan şeylerin bilgisidir ki bunları bildiren ilme ilmi kelam denir. Bu fıkıh ilminden daha üstün bir ilimdir. Bizden kitap okuma tavsiyesi isteyen kardeşlerimize biz neyi tavsiye ediyoruz önce? Fıkıh ilmi değil. En evvel okuman gereken şey akaid, kelam ilmi. Neye inanacağız? Nasıl inanacağız? Bu kitapta Allahü Teala binlerce daha önce duymadığımız meseleyi bize aktarmış. Sırat var, cennet var, cehennem var, huriler var, nehirler var, ateş var, azap var, mizan var. Bunların tamamı insanlığın duymadığı bir şey daha önce. İlk peygamberle beraber bu bilgileri bize vermiş. Biz bu bilgilere nasıl inanacağız? Ya kafamıza göre fantezi yapacağız. Bana göre böyle olması lazım. Bana göre cennette bir eşten fazlası makul değil. İki taneye gerek yok. Ben böyle inanıyorum. Bana göre sana göre olmaz. O konu hakkında, cennetteki evlilikler hakkında Muhammed Aleyhisselam ne söyledi? Sahabeler ne nakletti? Buna bakacaksın. بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Sizin inandığınız gibi inanırlarsa işte o zaman kurtuluş ererler. Yoksa büyük bir sapıklığa düşerler. Ayeti bu yüzden okudum.